Sizlerle anca baş ederiz.
Memati, ayrılık yok diye konuşmadık mı seninle?
Konuştuk da usta, ben onu kastetmedim ki. Gönül olarak, bağlılık olarak ayrılık yok dedim.
Memati, devleti tanımıyorsun. Devletin içindeki dengeleri bilmiyorsun.
Usta, böyle söyleyince kırılıyorum ama. Kusura bakma, yanlış anlama da sen daha koleje giderken ben devletle polisle tanıştım. Tekerlekli sandalyeye oturmuyorsun. Bir zahmet et.
Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Asıl sen anlamadın. Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.